Hepinize merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Football Life iki bin yirmi beş ile uyumlu en güncel transfer yamasını nasıl yapacağınızı göstereceğim. Yamanın uyumlu çalışabilmesi için Football Life oyununun en güncel sürümüne sahip olmanız gerekiyor. Eğer sizlerde en güncel sürüm kurulu değilse videonun açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak sürümü nasıl kuracağınızı öğrenebilirsiniz. Oyun temel olarak kurulu olsa da iki nokta sıfır ve iki nokta iki yamalarının kurulu olması gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra ise yapacağımız işlemler hayli kolay. İlk olarak açıklamalar kısmındaki yamanın indirme linkine tıklayarak bu kısma gelmeniz gerekiyor. Açılan bu sitede download seçeneğine ve ardından generate link seçeneğine tıklamalısınız. Devamında site içerisinde bir süre bekledikten sonra yeniden download ve download link diyerek indirme işlemini başlatmalısınız. Gösterdiğim şekilde farklı bir site açılırsa direkt kapatın, açılan yeni siteler reklam olacaktır. Çok küçük bir dosya olması sebebiyle indirme işlemi çok kısa sürecektir. Tamamlanmasının ardından inen R A R dosyasını açıp R A R'dan çıkarmamız gerekiyor. Bu işlemi de ekranda gördüğünüz şekilde kolaylıkla yapabilirsiniz. Son olarak yapmamız gereken şey indirdiğimiz dosya içerisindeki edit uzantısını belgeler kısmında yer alan Konami klasörü içerisine atmak. Bunun için inen edit uzantısını sağ tıklayarak kopyaladık ve gösterdiğim yere sağ tıklayarak yapıştır demeliyiz. Sizlere de bir uyarı gelecektir. Bu gelen uyarıya hedefteki dosyaları değiştir diyerek geçiyoruz. Uzantıyı yanlış bir yere atmadığınızdan emin olun. Gösterdiğim yere atmazsanız yamanız çalışmayacaktır. Bunun için adımları doğru takip edin. Bu işlem de sorunsuz bir şekilde tamamlandıktan sonra oyunumuz son transfer ile güncellenmiş oluyor. Yapmamız gereken başka bir işlem bulunmuyor. Şimdi oyun içine girip bir sorun olup olmadığına hep beraber bakalım. Unutmayın, bu transfer yaması iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu yaz transfer dönemini kapsayan bir yama. Yani bu yama sonrası takımların günümüz ile birebir kadrolara sahip olduğunu görebiliriz. Ancak bazı takımlar ve oyuncular gözden kaçmış olabilir. Ben video içerisinde genel olarak takımları ve kadrolarını göstereceğim. Videonun süresini uzatmamak amacıyla tüm takımlara yer vermeyeceğim. Video içinde görmediğiniz diğer takımların kadrolarını sizlerin keşfine bırakıyorum. Bu videodan da bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Destek olmak amacıyla videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sorunla karşılaşmanız halinde yorumlar kısmında belirtin. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdiden hepinize iyi oyunlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.